Açıklama yapmayacağım, direkt konuya geçeceğim. Bana eleştiri videosu yapılmış. Beni eleştiren kanal bu. Öncelikle onun yaptığı videoya bir bakmak istiyorum. Cidden herkes benden pedofil olduğum için veya sevdiğim için mi nefret ediyor? Beni sevmemenizi hoş karşılarım. Sonuçta kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama en azından bir saygı duyun. Sence pedofil olmasam pedofili sever ve destekler miydim? Pedofilinin taciz ve tecavüz kısmına karşıyım sadece. Pedofilinin ne olduğunu biliyorum ve pedofili olan tanıdıklarım da var. Hatta pedofili ile ilgili bir anım da var. Belki seninle aynı yaştayım, belki de senden daha küçüğüm ama bana bunları neden söylüyorsun ki? Bana bunları dedin diye değişeceğimi sanmıyorsun herhalde. Senin uyarılarını dikkate alacağımı falan sandın herhalde. Bundan sonra bana kötü yorum yapanları engellemeyi düşünüyorum. Şimdi burada bir yanlış anlaşılma var. Ben insanları edit yeteneklerine göre yargılamıyorum. Beni tamamen yanlış anlamışsın ve eleştiriyorsun. Cidden fark etmedin mi? O videoları yaparken edit yeteneği benden daha iyi olan insanları seçtim. Her şeyi yanlış anlayıp beni eleştirdiğin için seni tebrik ederim. Beni eleştirerek sadece insanların benim üzerimdeki etkisini kötüleştiriyorsun, o kadar. Herhalde sadece eski videolarımı izledin ve yeni videolarımı izlemedin. Karakter konusuna gelirsek, Gacha Club'da çok iyi karakter tasarladığımı düşünüyorum. Kitleme laf ediyorsun. Senin kitlenin halini çok merak ediyorum. Sırf oraya gidin ve intro isteyin yerine gidin ve intro dilenin dediğim için mi beni bu kadar hor görüyorsun gerçekten? Burayı anlayamadım. Anne babamın öldüğünü mü sanıyorsun? Anne babam ölmedi. Sadece ikisi de hapiste. Babamla telefon aracılığıyla konuşabiliyorum ve onu annemden birazcık daha fazla seviyorum. Kısacası bana bakan bir anne ya da bir babam olmadığı için anne babam yok diyorum. İkizimle ben daha bebekken anne babamız hapse girmişti ve biz öylece ortada kalmayalım diye babaannemiz velayeti üstüne almıştı. Bu yüzden ben ve ikizim babaannemize anne diye sesleniyoruz çünkü bizi o büyüttü.
Karakterleri öpüştürmek ne zamandan beri hit oldu? Sanki bunu yapan tek kanal benmişim gibi. Karaktere kilot giydirme meselesine gelirsek. Hit videoları çekmiyorsam hit değilimdir. Videonun çok izlenmesi ama like gelmemesi ne zamandan beri prim oluyor? Videolarım cidden prim gibi izleniyor ama prim kasmak isteseydim gerçekten başkalarını kopyalamaya çalışırdım, değil mi? Video çıkışını yapmayacağım. Belki uzun bir süre video atmam.